Marvel serisini tamamlıyorum. Gün iki şöyle iki tane şey çıkartmıştım. İki paket aldım. Bayağıdır tabii çekemiyorum. Sonuçta bunlar para yani. E, şimdi bir tane çıkarttım. Az önce videoda bir şey oldu. Bak ben bunu çıkarttım şimdi. Şöyle bir şey çıkarttım. Böyle üstünde giysi var. Hatta bu nerede iyi bakalım bakalım. Ha bak şu en köşedeki. Bu. Biz bunu çıkarttık. Hatta bunun gözü bandı, evet. Hani bir tane şey vardı ya, komutan tarzı biri vardı o. Şimdi ikincisini açıyorum. Evet, şimdi çıkart şunu. Aha. Bu ne oğlum? Peri çıktı lan. Peri çıktı böyle. Peri nerede peri? Aha şurada. Bir tane de peri çıkarttık. Gününki bu kadardı. Görüşürüz.